Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elektrikli arabamızı bitirmiş bulunmaktayım. Tam bir buçuk haftadır bu araçla uğraşmaktayım ve bir buçuk haftanın sonunda da bu görmüş olduğunuz aracı yaptım. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse, şurada üstte gördüğünüz gibi yüz watt gücünde bir güneş paneli bağladım. Hemen altında gördüğünüz gibi M P T yetmiş iki on yaklaşık on amperlik bir, e, solar şarj kontrol devresi bağladım. Rakamları gözüküyor mu şu an için bilmiyorum ama Bu görmüş olduğunuz şarj cihazımızın özellikleri çok fazla. Güneş panelinden aldığı yirmi voltu doksan volta kadar çıkararak kırk sekiz voltluk bataryalarımızın dolmasını sağlıyor. Buradan ayar yapıyoruz. İstediğimiz voltajı buradan ayarlayarak volt bataryanın dolmasını sağlıyor. Dolduktan sonra da şarjı otomatik olarak kesiyor. Şu anda sesi duyduğunuz gibi zaten bataryalarımızı doldurmakta. Hemen direksiyon kısmına geldiğimizde kontak anahtarımızı görüyorsunuz. Hemen şurada da far düğmemiz var. Kontağı açtığımızda görüyorsunuz ışığı yandı. Farın açık olup olmadığını buradan da gösteriyor. Hemen şurada logomuzun altında düğme var. Duyduğunuz gibi kornamız da çalışıyor. Şurada da ileriye geriye olmak üzere bir vites kolumuz var. Hemen iki koltuğumuzun arasında da el frenimizi görüyorsunuz arkadaşlar. El freni de koydum arabama. Önlerde de on sekiz wattlık iki adet led lambalarımız var aydınlatmak için. Aracımızın arkasına geldiğimizde gördüğünüz gibi beş yüz wattlık bir motor bağladım. sekiz yüz wattlık bir beyin bağladım arkadaşlar. Emniyet için kırk amperlik bir sigortamız var. Yine dört tane on dört amperlik e, aküyü de arabamıza bağladım. Bu motor setini almak isteyen arkadaşlar e, Banggood üzerinden aldım. Videomun açıklama kısmında linkler var. Aynı zamanda e, takipçilerime özel indirim kuponu da olacak. Sizler de indirimli olarak motor sistemini satın alabilirsiniz. Aracımızın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sürüş testini geçeceğiz.